Merhaba sevgili arkadaşlarım, saygıdeğer öğretmenlerim. Bu videoyu özellikle Hamedan şehrine gelmemi isteyen Volkan hocama çekiyorum. Buradan hepsine selamlar. Ee, bugün Hamedan şehrindeyiz. Dünyanın tek yuvarlak şeklindeki şehri. Şu an Hamedan şehrinin merkez meydanındayız. Gördüğünüz gibi büyük bir meydan ve ondan ayrılan altı ana cadde var. Merhaba. <laughs> Bugün sizleri ünlü İbn-i Sina türbesine götüreceğim. Hadi gelin gidelim. Bu caddenin adı Buali Caddesi. Merkez meydanına İbn-i Sina meydanına bağlıyor.
Arkamda gördüğünüz meydan İbn Sina'nın türbesidir. Hadi gelin orayı gezelim.
Bilet aldık, şimdi oraya gezmeye gidiyoruz. Bilet fiyatı kişi başı yirmi T L, yabancılar için yüz T L. Bu türbe bin dokuz yüz elli altı yılında yapılmıştır. Eski türbenin fotoğrafını içeride size göstereceğim. Şimdi İbn-i Sina türbesindeki müzeyi görmeye gidiyoruz. Hadi gelin gidelim. İbn-i Sina dünya çapında üne sahip İranlı hekim ve filozoftur. Düşünür ve yazardı. Başta tıp olmak üzere yüzyıllar boyunca Avrupa üniversitelerinde okutulmuştur. Bu gördüğünüz heykel Aref Gazvini, İran'ın hat sanatçısıdır. Şimdi Buali Sina'nın e, mezarına gidiyoruz. Hadi gelin gidelim. İslam dünyasında bilim ve felsefe alanında en etkili şahıslardandır. Müzenin kütüphanesine gidiyoruz.
Merhabalar. Çoğu tıp ve felsefe alanlarında olan e, dört yüz elli tane kitap yazmıştır. Burası da türbenin maketidir. Bu gördüğünüz fotoğraflar ise türbenin eski yapısıdır. Ve bu yeni hali. Şimdi türbenin müze bölümüne geldik. Eski eşyalar ve özellikle tıp teçhizatları burada bulunuyor. Bir şey daha eklemek isterim. Bu teçhizat ve bu kutu Pehlevi zamanından kalmıştır. Burada da bir antika halı görüyoruz. Gördüğünüz mağazada bitkisel ilaçlar satılıyor. Şimdi de ikinci kata gidiyoruz. İbn-i Sina yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz seksen yılında Buhara şehrinde İranlı anne babadan doğmuştur. Onun doğum günü İran'da Doktorlar Günü olarak biliniyor. yirmi iki Haziran bin otuz yedi yılında Hamedan şehrinde vefat etmiştir. Bu binanın mühendisliği mühendis Seyhun işidir. Ve söylediğim gibi bin dokuz yüz elli altı yılında yapılmıştır. Kendimle gurur duyuyorum. İran'da olduğum için tabii ki de. Yukarıya gitmemize izin vermiyorlar, yoksa oradan da video çekerim. <laughs>
Burada hava nasıl Helma bu şehirde?
Aşırı soğuk. Şu an donuyorum.
Neden geldin o zaman?
Volkan hocama söz verdim.
O yüzden mi?
Yapmasaydım ayıp olurdu. Aa. <laughs> Ha.
Şimdi nereye gideceksin?
Hiçbir fikrim yok.
Başka bir yer düşünmüyor musun?
Hmm.
Elvend Dağı'na gidelim mi?
Abartma anneciğim istersen.
Orası yani evet, şimdi kar var orada.
Orası aşırı soğuk yani. Kar var orada şu an. Evet.
Geliriz. O şelaleni de göreriz.
Gidelim de bugün gitmeyelim. Bugün.
Olur mu?
Olur gideriz de bugün gitmeyelim çünkü aşırı donuyorum. Şu an sadece donuyorum.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.